Baba evi burası galiba.
Evi burası. Arkadaşlar huysuz cadının evine geldik.
Baba karga.
Ne bu?
O ses neydi ya?
Melisa, Nisa işimize odaklanıyoruz. Arkadaşlar huysuz cadının evini bulduk en sonunda.
O neydi?
Aa, Melisa içeride.
Baba ışıklara bak.
Aa, evini süslemiş. Ana!
Kapı.
Nisa kapı mı?
Aa!
Nisa kapı orası mıymış? Yok artık.
Ben şu atlarım.
Vallahi nereden buldun? Ana Melisa burada kapı varmış.
Baba trambolin var.
Nerede? Ana Melisa, Nisa.
Yalnız baba yalnız bir...
Cadı cadı trambolinde zıplıyor muymuş?
Ne?
Aman bu kadın bu evde ne yaşıyor ya?
Baba.
Ne oldu? Havuzda mı? Ne bileyim bir şeyler atmış.
Evet baba balık gibi bir şey.
Allah cezanı vermesin, havuzu kirletmiş durduk yere.
Havuz baba baba.
Heh.
Havuzda bir şey besliyor.
Havuzda ne besleyecek ya? Yüzme havuzu kızım bu.
Neyse biraz yavaş git bence.
Gel gel şuraya. Aa, içeride. O içeride. Melisa.
Baba gördüm kapıyı.
Nisa neredesin?
Buradayım.
Melisa gel buraya gel. Neredesin? Orada orada gördün mü? O ne ya?
Baba çikolata mı yemiş?
Baba havuzun kirliliğine bak.
Ne bileyim ben, bu cadı bu evde.
Evet baba çok çirkin.
Havuzun içinde yok yok ki. Bu kadın burada ne yaşıyor ya, anlamadım.
Baba bilmiyorum.
Baba buraya bak.
Vallahi acayip acayip şeyler var. Ne ilginç şeyler var bunun bahçesinde.
Baba nerfe bak.
Ne yapmış bu bu?
Nerede?
Ana! Bunlarla mı oynuyor bu?
Baba cadı,
Baksana baba.
Gündüzleri sıkılmış.
cadı kaçıran da yapıyor.
Vallahi cadı kovalayan gündüzleri sıkılıp bununla mı oynuyor bu?
Baba.
Vallahi havuza bak. Melisa. Havuzun içinde de yok yok.
Baba havuzun içindeki şeye bak.
Vay anasını. Ee, evde yok herhalde.
Baba havuzun içinde ne var?
Nisa, Melisa evde yok herhalde. Havuzun
Baba.
Baba var var.
içinde ne var?
Baba baba orada.
Ölü balık.
Baba.
Allah! Evde yok. Melisa, Nisa evde yokken girelim mi?
Baba evde olmayabilir mi? Biz girelim mi?
Vallahi evde yok ki. Baksana lambaları yanmıyor.
Bekle bir dışarıya bakalım bak.
Dışarıda kimse yok ki. Bir şey diyeceğim. Melisa, Nisa, bu fırsat bir daha bize gelmez. Bence bunun evine girelim. Şunun sırrını, gizemini çözelim gitsin.
Baba.
Ne oldu?
Şu ne?
Ne ne? O ne?
Baba o ne?
Ne at? Ana çadırın üstündeki ne?
Bak.
Maske.
Çadır mı?
Maske be.
Bir dakika.
Maske maske. Melisa. Vallahi maske.
Baba korktum ama ya.
Evde yok vallahi. Aa.
Baba bak baba bak.
Ana lambaya bak. Lambaya bak. Anam ışık değil mi o? Saklan şuraya, saklan saklan, gel gel.
Işık var.
Vallahi var ya. Evde.
Baba vallahi gelse.
Melisa evde bu.
Baba vallahi gelse sıkarım.
Baba orada.
Evde evde. Evde yok sandık. Az daha girecektik. Ne yapıyorsun ya? Sıktın mı? Orada. Melisa orada. Lambayı tutma. Işığı tutma. Kapat kapat. Işığı kapat. Nisa, Melisa ışığı kapat. Anam fenerim bitti.
Baba.
Fener bitti. Lambam bitti. Ne oldu?
Baba o ne?
O ne? Ne oldu? Orada ne var?
Baba o ne?
Ne o? Melisa bu ne?
Ana.
Böcek.
Ne böceği ya?
Baba baba baba.
Ama feneri hareket ettirme, göremiyorum.
Baba örümcek besliyor. Böcek mi? Örümcek besliyor bu ya.
Evde mi besliyor?
Baba
Bize geliyor.
Allah geliyor, bu tarafa doğru geliyor.
geliyor geliyor.
Yok artık. Anam şu havuzun öbür tarafına doğru geçin Melisa. Nisa şu havuzun öbür tarafı.
Baba, baba ne yapıyorsun ya?
Allah bu ne? Aa dur. Melisa. Bu ne? Buna mı bastım ben?
Baba.
Doldur doldur şunun içine su doldur. Melisa doldur şunun içine su.
Çok ağır.
Vallahi doldur.
İnsan sen şu şey.
Ana bu ne ya? Melisa. Melisa feneri tutsana.
Ay Melisa gidelim şu tarafa. Yürü yürü yürü.
Baba.
Havuzun öbür tarafına gidelim. Aa yerdekine bak, yerdekine. O ne?
O ne?
Oraya tut.
Baba.
Aa, ne yapıyorsun? Islatıyor mu?
Evet.
Vallahi kaldı öyle.
Ekran gibi ya.
Vallahi ıslatıyormuş ha.
Sen baba çok ağır bu ya. Ben bunu yol boyu, yol boyu taşıyamam.
Ha ağır mı?
Baba.
Ne oldu? Anam. Vallahi dur hele.
Baba dana kadar.
Bu nasıl ya? Anlamadım.
Yoksa arkadaşı herhalde.
Arkadaşım ha? Yok artık. Nisa gel şurada yanımda.
Baba suyum bitmiş.
Ne oldu? Ya doldursana, havuzun dibindeyiz ya.
Baba doldur doldur.
Aa gitti.
Baba.
Koptu koptu.
Koptu.
Baba.
Kuyruk burada kaldı. Gövde burada kaldı. Kafa gitti öbür tarafa.
Baba kafa
Öbür tarafa geçelim.
Baba bir şey oluyor.
Yürü gel gel gel.
Bölünüyor kendi kendine. Baba her türlü çeşit var yani.
Vallahi orada kaldı.
Baba uzaylı.
Aynen. Ne?
Uzaylı.
O ne ya? Yaklaşsana şuna bir. Melisa. Melisa, Nisa yaklaşalım gel. Aa ne yapmış bu?
Bir işe yaramıyor ki baba ya.
Mangalın tepesine. Mangalın tepesine neyi takmış? Allah'ım ya Rabbim, bu nasıl bir kafadır lan böyle?
Baba yılan pişiriyor.
Ne?
Aa baba yılan.
Mangal mı yapmış?
Evet.
Yazık ya. Bırakalım gitsin şu yılanı. Anam akşam bunu mu yiyecekmiş?
Ay baba zevk.
Baba suya at suya.
Hadi git kurtar kendini git. Allah'ım ya Rabbim, mangalı koymuş yılanı.
Baba şu uzay.
Baba ne?
Ne oldu? Aa süpürgesi var. Gel gel.
Ne süpürgesi?
Vallahi süpürgesi var, girişir şimdi.
Baba baksana.
Ne o?
Yeşil kertenkele.
Allah. Aa kapının önündekine bak. Ee, biz burada nasıl gireceğiz? Aa gördüm gördüm orada. Nisa. Bak bak.
Baba buldum nasıl gideceğimizi.
Melisa gel gel. Bak orada orada içeride.
Ne ne?
Anam gel. Kapı var burada, kapı. Gelin.
Kapı yani.
İnsan kapı diye bir şey var. Evin kapısından girilir, yürü.
Ha mantıklı biz neden buradan gidiyoruz?
Aynen. Baksana buraya koymuş dev kertenkele girmesinler diye.
Ödüm koptu.
Neden?
Bunu gördüm bir an.
O ne ki?
Baba şu küçük ay. Baba birden ışık açıldı, o da geldi.
Yok artık, hoş geldin.
Basıyor bunu.
Ne? Cadının evine geldik. Zile basılır mı? Bekle, şu kapıyı açacağız.
Bir çalışmıyor ki o.
İteriz, dur, yürü. Allah'ım ya Rabbim, cadının ziline basacaklar.
Sen.
İttir bakayım şunu. Anam şu da hoşuma gitti, ne güzelmiş ya. Bunu alalım mı? Unutturmayın da giderken alalım bunu. Oo, nerede bu?
Baba ne yapacaksın? Kapıya mı açacaksın?
Ee, Melisa, Nisa nereye gitti? Kayboldu. Ee, Melisa senin Nerf nerede? Vallahi ben ona güveniyordum ha.
Baba nerf'i nereye koydun?
Ne oldu?
Baba.
Nisa. Nisa gidiyor Nerf almaya.
Baba. Gece görüşü şeysi.
Ne gece görüşü şeysi ya. Cadının gözlüğü.
Bir şey mi?
Nisa gel, boş ver boş ver, karanlıkta gitme şimdi. Allah'ım ya Rabbim. Bu ne ya?
Baba bu ne?
Çekil sen de buradan. Ah düştü.
Baba ne yap?
Hah içeri girdik.
Bu ne ya?
Allah'ım ya Rabbim.
Adam da
Bu ne? Oo, evi güzelmiş ha. Bir şey diyeceğim.
kaç para vermiş?
Vallahi bilmiyorum ki, evi de güzelmiş bunun. Nerede? Orada mı?
Hayır.
Ya. Ne oldu?
Baba! Cadının tırnakları.
Ana takma tırnak. Takma tırnak. Şarj aleti var. Bu ne ya? Bunlarla mı oynuyor bu? Yok artık. Cadı bunlarla mı oynuyor?
Tamam.
Baba buzdolabında ne var?
Aa neyse. Ee bu cadı nerede? Ee, bunun evi burasıymış demek.
Baba, cadının şapkası.
Aa bak orada pembe şapkası. Evet demek ki böyle balaya falan gittiği zaman balolara falan giderken bunu mu takıyormuş? O ne? Yok. Aa kafası nerede bunun?
Birini yemiş.
Yemiş mi? İskeletini mi yemiş?
Kafasını yemiş.
Ve bunun kafası nerede? Kolları da yok Nisa.
Ayağı var saçma.
Allah'ım ya Rabbim nasıl bir cadı ya bu? Ee, bir şey diyeceğim. Bak bak arabasına bak. Ha, şöyle.
Yok baba bence alma.
Kızım lazım olur belki, dışarı kaçtık neye binip kaçacağız? Akıllı olacaksın böyle durumlarda. Şu dolabı açın bakayım ne var içinde. Evet ne var orada?
Zindan.
Zindan baba.
Zindan mı? Vallahi zindana benziyor. Yok artık gel neyse boş ver. Karanlık yerlere girmek huyum değildir.
İçine böyle bir şey çıkıyor.
Ana! Oo bir şey diyeceğim.
Hı?
Kesin yukarıda bu. Nisa.
Exit diyor şu tarafa, tam kapı yok orada.
Exit orada kapı yok. Bize exit yukarı.
Baba bak kaçma işareti koymuş.
Kaçın gidin mi diyor. Çıkalım mı çıkmayalım mı?
Baba!
Hah.
Terası da var.
Terası da mı var?
İlk defa gördüm.
Ya çıksak mı çıkmasak mı?
Aa baba.
Bilemedim ki. Ne oldu?
Baba.
Aa Nisa bu ne?
Bu nasıl çalışıyor?
Aa düğmesine bas.
Nisa bak gözüne tutma.
Bomba değil mi? Aa kafayı kafayı takmak lazım ona.
Baba.
Ha ha.
Takayım mı?
Tak tak kafaya tak.
Baba bomba gitti.
Tak kafaya. Vallahi ya biz bunu dışarıda niye bulmadık?
Evet.
Ha tamam böyle gidiyoruz.
Dur ama şunu. Heh.
Aynen harikasın Nisa, devam ediyoruz.
Hadi gidelim.
Vallahi tam dedektiflere döndük ya. Biz bu gizemi bugün çözeriz. Vallahi çok güzel evi varmış. Ha. Nerede acaba? Önce şu odaya girelim. Hadi yürü.
Hadi gidelim.
Süslemiş püslemiş eve bakar mısınız? Bu nişanlı falan mı ya? Böyle süslemiş bu evi. Kız isteme falan mı olacak acaba? Cadı isteme mi oluyor? Ne oluyor bunlarda? Aha. Oh. Aa ne olmuş? Allah'ım yarabbim donunu asmış.
Baba terası şuna bak.
Şalvar giyiyor, donunu asmış.
Baba.
Vay evi güzelmiş. Buradan, ha buradan bizi mi izliyormuş?
Tam cadının zevki ya.
Buradan bizi nasıl göremedi bu?
Baba biz şeye baktık mı buraya bizi izlerken?
Nereye? Neye baktık mı?
Biz aşağıdayken o, acaba bizi böyle izliyor muydu?
Yo burada değil. Alt katta dolaşıyordu. Öbür odadadır. Gelin gelin. Hah. Bence öbür odada nereye gidecek? Alt katta yok.
Burada yok.
Üstte de.
Baba, baba.
Burada yok. Ne oldu? Anam! Çocukları mı varmış?
Yemek ye.
Çocukları varmış bunun.
Baba acaba o pembe çocuğunun muydu?
Bilmiyorum ki çocukları falan mı varmış bunun iki tane? He, yok klima. Aa Melisa klima açık. Vallahi klima açık.
Sıcak tutuyor ama.
Burada biraz önce birisi varmış. Bir şey diyeceğim. Nisa nerede? Nisa?
Balkondan sonrasını görmedim.
Balkondan sonrasını ben de hatırlamıyorum. Nisa neredesin?
Atladın mı ya?
Balkondan atlayacak hali yok ya. Yok. Ee, e, Nisa neredesin?
Baba yok. Elif hiç kandırmanın sırası değil ha.
Yok ya. Hiçbir şey yok.
Yok, gitmiş.
Burada da değil.
Aa, ses aşağıdan geldi. Dur bakayım.
Baba?
Aa, şapka.
O içeride değil miydi?
Pembe. Ne bileyim ben. İçeride miydi?
Evet.
İçeride miydi?
Evet.
Ne, içerideyse buraya nasıl geldi? Yürüyemez ya. Ya cadı buraya geldi. Ya Nisa aşağı gitti.
Cadı buraya geldi, Nisa'yı kaçırdı.
Cadı buraya geldi, Nisa'yı mı kaçırdı?
Evet.
Yok ya, inşallah öyle bir şey olmamıştır.
Baba tırnağını da bırakmış ya.
Nereye tırnağını bırakmış?
Burada.
Allah, tırnak, sende tırnak vardı. Onlar değil değil mi?
Hayır, ben bıraktım orada.
Allah'ım yarabbim. Ee, Nisa neredesin? Nisa şaka mı yapıyorsun? Bu buraya nasıl çıktı anlamadım. Ne oldu?
Baba, Nisa'nın ışığı.
Aa, fener. Aa, Nisa bunu kafaya takmıştı. Burada mıymış?
Evet. Baba sen taksana, bende bu var.
Buraya kadar gelmiş. Tamam, ben bunu açtım.
Aç onu, aynı. Of be.
O zaman bir saniye, bu kapı açıktı. Biraz önce açık değil miydi bu? Açıktı. Eyvah. Şimdi bir, iki, üç aç. Ah.
Aynı.
Kim var?
Yok birisi.
Kimse yok değil mi? Var mı kimse?
Hayır yok.
He, o ses. Ses, o ses geliyor.
Baba dolaptan ses geliyor.
Vallahi zindandan geliyor. Melisa. Nisa.
Baba bu gene birini kilitlemiş olmasın böyle canavar.
Birini kilitli. O olabilir. Ha, kim o?
O da tıklatıyor ya.
E, sorsana Nisa mıymış?
Baba ne alfabesi bir şey vardı beni tıklatıyor.
Nisa.
Nisa sen misin?
Nisa. Nisa sen misin? Pardon Cadı Hanım, siz misiniz yoksa gideceğiz. Nisa sen misin?
<laughs>
Cadı abla sen misin? Aç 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 şunu aç. Bir.
Baba ilk seni karşılasın. Haydi görüşürüz.
Tamam. İki, üç.
Baba.
Nisa burada mıydın?
Ya annem baba beni buraya attı.
Seni buraya mı attı? Gel Nisa gel, kurban olayım, sen ne geziyorsun burada?
Evet baba.
Evet.
Arkamdaydın sen, beni niye bırakıyorsun? Gel gel.
Hello.
Nisa, Nisa gel. Allah'ım tutacağım şöyle benim
Bekle.
Gel.
cebimden.
Bekle bekle.
Ne? Babasını terk eder mi?
Baba bir şey diyeceğim ya.
E sen heh, ne oldu?
Baba baba.
Ne oldu?
Nisa'yı buradan kaçırdıysa bizim burada olduğumuzu biliyor.
Baba o ses ne?
Bizim burada olduğumuzu biliyor.
Baba o ses ne?
Nerede?
Tövbe.
Nereden geliyor ses? Nereden geliyor? Ne oldu? Nereden geliyor?
Baba burada yok.
Orada yok mu?
Baba kapı?
Baba.
He. Ya şu hayvan şuradan gitsin ya. İstemiyorum, şu hayvan şuradan gitsin. Ya şu şuradan gitse gitmiyor ki bu.
Baba sinek de girmiş.
Açsana Nisa, şu dışarı çıkalım.
Baba açılmıyor.
Nasıl açılmıyor? Açılmıyor mu?
Hayır.
Açılmıyor mu?
Açılmıyor.
Nisa? Nasıl açılmıyor? Dur şu, tut şu feneri.
Baba aç.
Çek çek, bana doğru çekeceksin. Kitlemiş. Melisa bizi kitlemiş buraya Nisa.
Ne oldu baba, biz kapıya koy baba.
Öbür kapıya. Oh, şurada da cam var. Hey şurada da. Nisa şurada da cam var. Orada da cam var. Oradaki de mi kilitli?
Açılmıyor mu Nisa? Ne oldu?
Ama bak.
Hamağa mı bakayım?
Evet.
Ne var hamakta ya?
Baba cadı oraya oturmuş keyfini çekiyor.
Baba. Bizi sor.
Nerede ya? İkinci kata çıkın. Balkona koş. Balkona koş. Koş koş. Burayı açmayalım, oradan bakalım. Koş balkona. Bizi buraya kilitledi. Nisa bizi buraya kilitledi bu.
Baba.
Balkondan havuza atlayayım da görsün. Hah, kucağına atlayacağım onun. Koş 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 koş. Orada mı hala Nisa? Nisa orada mı?
Baba.
Ne yapıyor? Ana! Lan bizi buraya kilitledi gitti. Hamağa mı yattı?
Ayağını da...
Vallahi bizi buraya kilitledi. Hamağa yatmış. Melisa, Nisa. Gördünüz mü şunu yaptığına bak. Bizi kilitledi buraya.
Baba dış kapı.
He, ben buradan atlayamam. Havuz uzak buraya.
Ben de atlayayım mı?
Yok be, buradan atlanmaz ki. Baksana arada şey var, çatı.
Tuğlalar düşerim.
Tuğla falan var.
Baba dış kapıya koş.
Dış kapı. Nisa koş koş dış kapıya koş. Vallahi yatıyor, şuna bak. Şundaki keyfe bak, bizi eve kilitledi de kendi yatmış ama. Yürü yürü. Ee, dış kapı açık mı? Biz dış kapıya koşuyoruz ama. Bakın şuna.
Baba.
Nisa koş. Melisa aç kapıyı aç. Ne oldu?
Açık değil.
Kilitli mi? Burayı da mı kilitlemiş?
He.
Gitmemek.
Allah'ım ya Rabbim, ne, ne yapacağız? Nereden çıkacağız? E kaldık burada. E ne yapacağız bilmiyorum ki, aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Baba koş. Baba.
Ne oldu?
Havuzun etrafında dönüyor.
Havuzun etrafında mı dönüyor?
Evet.
Evet.
Aa, nerede? Hani?
Orada baba bak. Baba ya ne yapacağız? Açıl.
Gördüm. O ne oldu?
Açıldı.
Kapı açıldı. Nisa görüyor musun? Ağzına bir şey aldı.
Kör herhalde.
Aa yok yok. Şey, baloncuk makinesi.
Dönüp duruyor.
Vallahi deli gibi dönüp doluyor. Aklıma bir şey geldi.
Ne?
Melisa.
Ne geldi?
Gördün mü? Araba araba. Arabaya binip tüyelim.
Aa evet yiyelim.
Ha evet.
Öbür turda. Ne yapıyorsun Nisa? Dur, kucağına düşeceksin. Allah'ım tam önüne geldi. Kucağına düşecektin az daha cadının. Kafayı yemiş bu. Kaç. Dış kapıdan git.
Koş.
Aa yok yok, bir şey diyeceğim bu. Top oynuyor top. Dış kapıdan gidelim, yürüyün. Arabaya. Gel gel.
Baba acaba sihirin, et, sihirin etkisi mi?
Geçti, sihirin etkisi mi kaldı? Aç. Bir, iki, üç, fırla. Arabaya koş.
Baba sen şeyi alacaktın ya.
Neyi? Boş ver ya, kalsın. Aa bunu mu? Alsam mı? Aldım, almıyorum ya, kalsın.
Baba top attı.
Ne oldu?
Top attı.
Alsın, yürü tüylelim, yürü yürü. Yürü koşun arabaya. Koş koş koş. Oh vallahi araba açıldı. Anahtar bulunmuş. Bin.
Baba arabası ne güzel.
Arabası aynen.
Şimdi.
Ha. Oh, bin bin arabaya binin.